En romantik olanın sayısını öğrenmek istedim şimdi. Mesela merak ettim.
Ay şey ne derler? E, tabii ki üçler duygu sayısıdır.
Şarkısı.
Aşkın sayısıdır. Duygu sayısı. Aşk ne yapabilirim? Ha, bunlar şey, kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde,
Bir türlü kendimi avutamadım.
kendimi avutamadım. Üç gariplerim.
Ay yazık ya.
Ben derim üçleri küstürmeyin. Bunlar böyle e, şey yapacaklar. E, cinselliği bile aşık olmadan yaşam, hani duygusu evde bittiyse
Üç erkeğini sevin diyorsun.
ya üç erkeğini sev, aşık olsun, kendini ifade etsin, anlatsın. Çünkü öfkeli tarafı da vardır. Üç iki yön çalışır. Eğer ki sen kendini ifade edemeyen bir ilişki içerisinde bulursa üç narsist agresifleşir. Ani öfke patlamaları olur. Duygusal öfke patlamaları çok fazla olur üçlerin.
Evet.
Çünkü duyguyu anlatamıyor, karşıya geçiremiyor. Konuşsam da aktaramıyorum diyor, beni anlamıyorlar diyor. Soğutmayın. Kendinizi soğutmayın. Yani bu ilişkide soğukluk olursa artık o zaman cinsellik bir sıkıntı olur.
O zaman ona iyi davranın.
Başka aşka kaydığı anda ilişki, o zaman Fatiha okuyabilirsin yani.